Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Peygamberlere iman konusunda peygamberlerin sıfatlarını paylaşıyordum. Bugün de dördüncü sıfatı paylaşacağım nasip kısmet olursa. Niyetleri Allah rızası için has kılmayı unutmayınız. İffet sıfatı. Bütün peygamberler namusludurlar. Tıpkı küfürden korundukları gibi büyük günahlara düşmekten de korunmuşlardır. Biliyorsunuz zina büyük günahlardan üstelik üçüncü sırada gelmekte ve bütün peygamberler bundan korunmuşlardır. Asla kimsenin namusuna yan gözle bakmadılar. Yusuf aleyhisselam hakkında bazı Allah'tan korkmaz kimseler diyorlar ki bir erkek nasıl hanımını bekliyorsa o da Zeliha'yı o şekilde beklemiştir. Haşa ve kelle. Bu asla ve kat'a doğru değildir. Bazıları da Allah'tan korkmadan diyorlar ki tam zinaya yeltendi. Babası ona bir tokat attı ve böylelikle vazgeçti diyorlar. Vel'azu billah. Nasıl zina büyük günahlardansa bir peygamber de bir peygamber, yani bir kimse bir peygambere tokat atması küfürdür. E peygamberler küfürden korunmuşlardır. Nasıl Yakup peygamber Yusuf peygambere tokat attı derler ki, bunu bir baba oğul hakkında, sıradan insanlar hakkında söylerseniz derler ki yok ya, bu nasıl aşağılık rezil bir şey. Peki bunu nasıl bir peygambere yakıştırıyorlar? Nasıl olur da bir peygamber diğer peygambere tokat vuracak? Sıradan bir insan bir peygambere tokat atarsa küfre düşerken nasıl bir peygamber diğer peygambere tokat atacak? Peygamberler küfre düşmekten korunmuşlardır. Zinadan da korunmuşlardır. Hakeza Davut aleyhisselam hakkında diyorlar ki komutanını savaşın en şiddetli yerine gönderdi ki o ölünce karısı ona kalsın diye. Haşa. Sanki peygamberler tebliğ görevine değil de o sapık fikirli kimselere göre sanki dünyaya sapkınlık yapmaya gelmişler gibi. Haşa ve kelle. Bütün peygamberler masumdurlar. Asla ve kat'a böyle şeylere ne yeltendiler ne de yaptılar. Hepsi masumdurlar. Hiçbiri hiç kimsenin karısına kızına yan gözle bakmamışlardır asla. Onlar masumdurlar. Onlar tebliğ ettiler. Onlar güvenilirdirler. Onlar e, ismetle üstündürler. Yani büyük günahlardan ve küfürden korunmuşlardır. Nitekim tekrar edecek olursak zina büyük günahlardan ve hiçbir peygamber böyle bir şeye yeltenmedi. Dolayısıyla bu tür şeylere inanan bir kimse derhal bu sapkın fikrini terk edip pişman olup dönmemeye azmetmekle birlikte hemen derhal kelime-i şehadet getirip İslam'a geri dönmesi gerekir. Çünkü peygambere iman demek hiçbir peygamberin zina yapmadığına, yalan söylemediğine, küfre girmediğine, İslam dininden başka bir din edinmediklerine, güneşe, aya, yıldıza tapmadıklarına iman etmeleri gerekir. Aksi halde o iman iman sayılmaz, bozuk olur ve bu hal üzere ölen bir kimse ebediyen cehennemlik olur. Allahu Teala Kur'an'da bildiriyor. Bu tür şeylerden sakınalım değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz.